Takılama. Allah Allah.
Takılama Ayşe. Çakılama Ayşe diyor.
Ayşe takılama.
Çakıl duyma senden diyor.
Güzel dur bakalım.
Takılama Ayşe.
Ayşe. Takılamasana çocuğa. Allah Allah.
Takılama Ayşe. Takılama Ayşe sen.
<laughs>
Gel. Hadi.
Alıyor.
Hadi. Gel annem. Gel annem elime. Elime gel annem. Elime gel elime elime. Ayşe'ye gel. Ayşe'ye gel.
Ayşe yapmasana.
Ya.
Allah Allah Ayşe.
Seviyorum ben.
Vah!
Çok seviyorum.
Ne diyorsun babacığım Ayşe?
Takır tukur ediyor.
Hayır seviyorum ben. Çok.
Takılama Ayşe.
Akıl
He?
Ne yapacağız?
Ayşe güzel dur.
Dur. Durmayacağım.
Ayşe yapmasana.
Yapacağım.
Allah Ayşe. Ben babacığım.
Nereye geldin?
Evet o. Ayşe güzel dur.
Dur.
Vah!
Bu ne?
Ne yaptın oğlum Ayşe? Ayşe. Ben babacığım. Çakıl.
Yok.
Ay Ayşe.
Niye?
Ayşe öyle deme çocuğuma.
Nasıl gitti?
Evet. Aferin Ayşe sana.
Gitti.
Çakıl.
İki.
Takılama Ayşe.
Ayşe takılama.
Nasıl gitti? Nasıl gitti?
<laughs> Takılama Ayşe.
Nasıl?
Takılama yaptık ki meydana çıktım.
Nasıl?
Ayşe güzel dur.
Kim o? Babacığım gelmiş.
Ben gel. Ben geldim babacığım.
Neden?
Güzel dur Ayşe. Allah Allah.
Takılama Ayşe.
Takılama.
Hadi.
Çakıl.
Takılama Ayşe.
Ayşe takılama sen.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz oğlum.
Ben sana küstüm.
Görüşürüz babacığım.
Benimle konuşmayacağım.
Ama biz Türk sanat müziği dinlemeye gideceğiz.
Ben gidiyorum.
Gidiyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz babacığım.
Bay bay.
Bay bay babacığım. Aa.
Takılama Ayşe. Ben sana küstüm.
Neden babacığım?
Takılama Ayşe.
Ayşe ben karışım. Benim oğlum korkmaz. Dururum, ben dururum.
Çakıl. Canım baba.
Canım oğlum.
Bay bay.
İstediğin bir şey var mı oğlum?
Hadi görüşürüz babacığım.
Görüşürüz aşkım.
Bıyıklarımız tatlı olanma, tamam mı?
Tamam. Biz Türk sanat müziği dinleyip geleceğiz, tamam mı?
Tabii abi gidiyor babacığım.
Gitti abim gitti.
Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz babacığım.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz babacığım. Kim o?
Kim o?
Bak bakayım gelmiş.
Bakıyorum oğlum. Tamam geliyoruz hadi. Burada da görünmüyor.
Hadi görüşürüz babacığım.
Görüşürüz aşkım.
Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz babacığım.
Biz gidiyoruz oğlum. Hadi bay bay.
İstediğin bir şey var mı oğlum? Hadi görüşürüz babacığım.
Görüşürüz oğlum.
Bay bay.
Bay bay baba. Hadi geç yerine. Koş.
Biz gidiyoruz babacığım.
Biz gidiyoruz. Hadi sen de yerine geç.